Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kupa kasıyoruz serisinin bin kupadan on bin kupaya e, serisine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk bölümümüzü çekiyoruz. Dün tanıtım yapmıştık. Dün bölüm değildi, haberiniz olsun. Da yani maça girerek bölümü başlatayım dedim. Adam akıllılık mı yaptı, şey mi yaptı anlayamadım ki. <laughs> Arkadaşlar bölümü çektim de o zamanlar altmış üç kupaydık. Ya yanlışlıkla maça girdim abi. iki bin kupa oynuyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Acaba gol atsam mı? Atsam bizimkiler kızar. Atmasam maç gider. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Maçımız bitti. Yarın ikinci bölümü gelebilir. Like istemeyeceğim ama abone olun. Like da atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gençler, Dynamike'ın gelmesine son bir kupa kaldı. seksen taşımız var bu arada. Diğer sezon Brawl Pass almak için. Bir de Frank'le atalım arkadaşlar. Frank'imizle giriyoruz. Arkadaşlar üçüncü bölüm yarın geliyor. Bilmiyorum nasıl gelecek. Yani nasıl bir şey. üç bin kupa mı oluyoruz diye bilmiyorum. Bugün hiç kasmadım gençler. Sadece görev yaptım. İnanmayan inanmasın. Ya videoda kutu açtım, video gitti ya. Çok hızlı biz. Şşt, dur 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 kapıyı açacağım. Dur dur kapıyı açacağım. Hayır gol atma, hayır. Evet arkadaşlar, Dynamike geldi. Ve arkadaşlar bitmeden bir troll map'te oynayalım dedim. Of of of. Gelişine kurban be. Bu arada gençler Tiki almak zor olacak ama ben Tiki çok seviyorum. Ne resamda Tiki'm bir rütbe yedi seviye. Çok güzel karakter. Oynayamayanlar var, oynayanlar da var. Ben Tiki çok seviyorum. O şiir kurdu. Evet arkadaşlar, bu arada gören var mıydı? Frank'in ağzı değişti. Bir maç girip videoyu bitirelim. Ya da birkaç maç girelim. Arkadaşlar taktik göstereyim. Girsene lan. iki saatte bekliyorum, daha beş oldu ya. altı. <laughs> Geride arkadaşlar o. Tamam tamam. üç sıfır kupalarda bile bu kadar şey geliyor ya. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın, Lord Spike mi alayım diğer sezon yoksa Brawl Pass mi? Ben Brawl Pass diye düşündüm çünkü Brawl Pass'te iki kostüm geliyor zaten. Ama aga Lord Spike da alınmayacak gibi bir şey değil gençler.
Spike var ya bu hesapta. Ya belki benim şey ana hesabı bırakıp bunu ana hesabımı yapabilirim. Bundan da haberiniz olsun. Merhaba bro. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet arkadaşlar, yanımızdaki arkadaşı üşenmeden yirmi bir kutuyu kırmış Shelly ile. Sıra üç. Evet arkadaşlar, geldik. Adam yirmi bir tane yükü üşenmeden Shelly ile almış. Yani bunu ben yapmaya çalışsam bilemezdim. Merhaba. Aha dur, akıllılık yapacağım. Yani iki tane şeye neden gideyim ki? Lan hı, aferin, böyle ölersin. Ölersin. Oo, ağzı da değişmiş bunun. Aa, hem ağzı değişmiş hem kendisi. Ya of. Hiç sevmiyorum ya. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçtik. Hoppala. İkide bir de kelimeleri karıştırıyorum ben. Dur abi dur. Brock'la Jesse birbirine girişsin. <laughs> Gel abicim, senden ulti kasalım. Okey, burayı açalım. Açmayalım. Açmayalım, hayır. Birisi bir kere bulalım üşenmeden yine kırmıştı. Nasıl beceriyorsunuz aga ya? Oh, ikisi de gitti. İdris seni öldürsem mi acaba? Maçı sayayım mı arkadaşlar? Maalesef. Ve birincilikle videomuzu kapatıyorum. Videonun uzun olması için bazı arkadaşlarımız kızıyordu. Video neden uzun değil lan diye. Arkadaşlar videomuzu kapatıyorum. Dükkana bakalım. Üf, kostümlere bak be. O Choco Piper. Bunun ateşleri güzel değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.